Öncelikle serbest problem kurma etkinliği yaptırdım. Bir öğrenci aşağıdaki münazara kulübüne ve satranç kulübüne katılan öğrenci sayısı bilgi veriliyor dedi. Münazara kulübüne katılan öğrenci sayısı satranç kulübüne katılan öğrenci sayısının yarısıdır. Satranç kulübüne katılanların sayısı 108 olduğuna göre iki kulübe toplam kaç katılımcı sayısı vardır diye sormuş. Öncelikle soru yazarken zorlandı. Aklına hiçbir şey gelmediğini söyledi. Münazara yarışmalarına başladıkları için münazara yarışması ile ilgili bir soru yazabilir miyim dedi. Ben de yazabilirsin tabii, fark etmez dedim. Hangi konuyla ilgili yazayım dedi sonrasında. Ben de 8. sınıf öğrencisi bu. İstediğin konuyla ilgili yazabilirsin dedim. Ondan sonra siz söyleyin falan dedi bana. Ben de dedim o zaman denklem konusuyla ilgili soru yazımı yapabilirsin dedim. Bu şekilde bir yardımcı oldum. Bence soru çok basit oldu. 8. sınıf seviyesine göre olan bir soru değil. Direkt bilgiyi vermiş 108 olduğunu. Ondan sonra onun yarısı olduğunu söylüyor. Sonra ikisinin toplamını soruyor. Basit bir soru olduğunu düşünüyorum. Kavram yanılgısına rastlamadım. Anlamlı. Sorunun her şeyinde bir sıkıntı yoktu. Cümlelerinde bir sıkıntı yoktu. Bu şekilde bir soru yazdı 8. sınıf öğrencisi. Cevaplarına da hiçbir müdahalede bulunmadım. İkinci olarak tekrar bir tane daha öğrencime yazdırdım bunu. Erdem diye. Erdem bunda geometrik şekilleri kullandı. Geometrik şekillerin içerisinde değerler yazdı. Tam sayılarla ilgili bir soru yazdı bize. Üçgen içerisine eksi 3 koydu. Karenin içerisine 5 koydu. Bir üçgen koydu. İçerisine ne yazdığı belli değil. Soru işareti koymuş. Dörtgen içerisine eksi 5 koymuş. Altıgen değil beşgen içerisine de 2 koymuştu. Soruda kenar sayısı 5'ten az olan sayıların toplamı artı 1 olarak biliniyor diyor. Buna göre soru işareti sembolü hangisi gelir yazmış ve yine şıkları koymuş. A, B, C şıkkı. Cevabında eksi 3, eksi 5 artı 6 yapmış. Sonrasında eksi 7 artı 6 bulup eksi 1 yapmış. 5'ten az olan sayıların toplamına artı 1 olduğu için artı 1 eksi 1 yapıyor. Bunu çıkartıyor ve artı 2 buluyor. Ben dedim ki Erdemciğim dedim nasıl, neden şık bir problem kurdun dedim öncelikle. O da şıklar daha çok kolay cevaplayabildiğini söyledi. Problemi kurarken nelere dikkat ettiğini sordum. Tam sayılar konusunu sevdiğini söyledi ve geometrik şekilleri de sevdiğini söylemişti. Bunlarla ilgili bir bağıntı kurmak istediğini ifade etti. Test kitaplarında hep bu şekilde gördüğünü söylemişti. O yüzden bunu yapmış. Bu şekilde bir soru yapmış. Ben dedim peki dedim burada eksi 3 ile eksi 5 kısmı var dedim. Eksi 3 ile eksi 5 toplayınca eksi 8 olmuyor mu diye sordum. O da dedi ki sonra fark etti, evet sanırım yanlış yapmışım dedi. Eksi 7 artı 6 yapmış. Oraya da eksi 1 koymuştu. Tam sayılar konusunda yapmış. Geometrik şekillerle bir bağlaştırma kurmuş. Bağdaştırma kurduğunu düşünmüş.
Test sistemine çok alışkın oldukları için hep şıklar göz önünde bulundurmuştu. Bir kavram yanılgısına, farklı bir kavram yanılgısına rastlamadım açıkçası. Sadece işlemler biraz dağınık geldi. Sadece şunu dikkat ettim. Mesela geometrik şekillerde üçgen yapmış. Üçgenin içerisine eksi 3 koymuş. Dörtgen koymuş. Mesela ben şey zannetmiştim. Dörtgeni koyduğunda içerisine 4 yazacak. Üçgeni koyduğunda 3 yazdığı gibi. Tekrar diğer dörtgenin içerisine bir dörtgen içerisine 5 koyuyor. Bir dörtgenin içerisine eksi 5 koyuyor. Bir dörtgenin içerisine de 6 koyuyor. Bunların bir bağlantısı var mı dedim. Hayır dedi. Bir bağlantısı yok. Kafama göre bunu yazdığını söyledi. Bu şekilde bir soru yazdı. Bir tane de tavuğu vardır. 80.700 tane tavuğu vardır. Buna göre koyun ile tavuğun ayak sayısı toplamı kaçtır demiş. İşlemi doğru çözmüş. 4 ile çarpmış. 80.700'de 2 ile çarpmış. Sonrasında ikisini de toplamıştı. Dedim neden böyle bir soru yazdın? Hayvanları çok sevdiğini söyledi. Peki dedim çiftlikte 80.700 tane tavuk bulunabilir mi? Yani bu kadar çok hayvan olabiliyor mu dedim. Evet olabilir. Türkiye'de çok hayvan var. Hep kesiyorlar, yiyoruz dedi. Bu sayı herkese yetmeli bence dediğini <laughs> söyledi. Problemin çözümünde de 4 ve 2 sayısını kullandığını sordum. Çarpmışsın neden diye sordum. Ayak sayıları o şekilde, bunu öğrenmiştik dedi. Ben de ayak sayılarıyla çarptım. Sonrasında topladım. Bence doğru yaptığımı düşünüyorum dedi. Dedim peki soru yazarken neyi düşündün dedim. Az hayvan olmadığını söyledi. Bu benim dikkatimi çekti. Aferin bunu düşünmüş olması güzel dedim. Hiçbir müdahalede bulunmadım. Şimdi yapılandırılmış problem kurma etkinliğine gelirsem. Bununla ilgili sadece 3, 7, 5 rakamlarını verdim. Ve dedim ki problemin boşluklarını doldurarak cevaba ulaşınız dedim. Çocuk kendisi yazdı şu kısmı. Eda tanesi 4 TL'den yumurtadan bir boşluk bıraktı. Şunu kendisi yazdı. Şunu da kendisi yazdı. Buradaki kalan bütün kısımların hepsini kendisi yaptı. Ben sadece şu yapılandırmış şu kısmı verdim. 3 tane rakam verdim ve problem kurmasını istedim. O da dedi ki rakamlar dedi tek sayı öğretmenim, problem kurarken asal sayıları mı düşüneyim diye sordu. Ben de sen bilirsin canım dedim. Peki hocam boşluk doldurtacağım. Kitapta görmüştüm onun gibi yazacağım dedi. Ben de kendini oluşturamaz mısın diye sordum. Biz hep test çözdük, ben böyle yazabilirim dedi. İyi peki dedim ben de. Boşluk doldurma vererek öğrencilerde verdiğim sayıları yerleştirmesini istedim. Doğru cevaplamıştı. Öğrenci sınırı bir anda soruyu yazdı. Açıkçası 3, 5, 7 gibi sayısını verdikten sonra. Dedim ki hocam şey söyledim. Bak aklına başka bir şey gelmedi. Neden bu şekilde yazdın dedim. Hocam sayılar küçüktü. Bu yüzden başta aklıma hiçbir şey gelmedi. Daha sonra 3 sayı var. Onlar aklıma gelince market geldi dedi. Sayıları görünce alışveriş soruları yazabilirim diye düşündüm dedi sonrasında.
Boşluk doldurma bağlamını kullanmışsın. Nasıl karar verdin dedim ben de tekrar. Çünkü şu boşluk doldurma kısmını gene kendi yaptı. O da şey söyledi. Ben problemin boşluklarını doldurarak cevaplayın dediğimde bir boşluk olması gerektiğini düşündüğünü söyledi. O yüzden de şunları yazdım. O boşluklara bunların gelmesi gerektiğini düşündüm dedi. Peki dedim ben de. Sayıları bağlamsal olarak para karşılığında düşündüğünü fark ettim. Hep bir market, hep bir para. TL'ye çevirmiş. Burada 24 TL ödemiş, 28 TL ödemiş, 50 TL ödemiş. İlk akla gelen günlük yaşamda kullanıldığı için parayı tanıdık bağlamlarda kullanmış olması, sorularına bu şekilde müdahalede bulunmadım zaten. Bu şekilde ifade etti. Yer yere yapılandırmış bir problem. Bu şekilde bir grafik verdim. Kadın erkek grafikleri sevdiğini <laughs> söylemişti çünkü bana. Dedim neden grafik? Önce bana dedi ki nasıl bir soru yazayım sana dediğimde. Bana dedi ki ben grafikle ilgili bir soru görmek istiyorum dedi. Tamam dedim, ben de grafikle ilgili bir soru yazayım. İşçi sayısı verdim, yılları verdim. Şöyle bir grafik oluşturdum. Şu kısmı tamamen kendisi yaptı. Gördüğünüz üzere gene bir test sistemi. Gene alışmış. A, B, C şıkkı olmayınca olmuyor çocuklarda sanırım. Bunu sordum. Alternatif olarak daha kolay cevap verildiğini söyledi bana. Yani alternatifler olunca öğrenciler daha kolay cevap veriyor. Açık uçlu sorularda zorlanıyorum dedi. Peki dedim ben de. Hep bu şekilde olduğunu söyledi kitaplarda. Grafikle ilgili sormamı istemişti. İşçi sayısı bunları şey yaptı. Sonrasında 2 ve 3. soruyu kendi yazdı. Hangi yıl bir önceki yıla göre kadın işçi sayısı azalırken erkek işçi sayısı artmaktadır dedi. Buna göre çözümü zaten kolay yapmış. 2016'da 2017'ye şu şekilde demiş. Cevabı basit bir şekilde yapmış. Sorusunu da basit bir şekilde yapmıştı. Yani adımları doğru ama net, direkt çıkan cevaplar hiç düşünülmeden, yani açıkçası çok beynini yorduğunu düşünmüyorum. Bu şekilde bir yorumlamış. Bu 8. sınıf bir öğrencisi. İşleme uygun bir problem kurmaya geldiğimde ise ben sadece şu sayıları verdim. O tamamen bu kısmı kendisi yaptı. X eşittir dedim. X ile ilgili bir şeyler <laughs> vermemi istedi çünkü açıkçası ben kendim yazacaktım ama X'i Y'yi sevdiği için bu şekilde yazdım. 800 eksi 300 artı yani 110 eşittir X dedim. Buna da X dedim. Bu şekilde verdim. Bu şekilde bir problem yazdı bana o da. Yazdığı problemde bilgisayar şirketine muhasebe yaptığı için verilen sonuçlar analizin yapılması istenmiştir. AB şirketinden gelen iki günlük yerli gelirler verilmiş. Elde ettiğimiz gelirleri vermiş. A şirketi bu kadar, B şirketi bu kadar demiş. Burada verilmiş olan işlemler AB şirketinden gelen geliri gösterdiğine göre X'in değerini bulalım dedi.
Burada x'in değerlerini buldu. 510, 510 zaten iki tane x'in de eşit olduğunu söylemişti. 2x de eşit öğretmenim zaten dedi. İyi peki dedim ben de. Hatası birim kullanmamak oldu. Baktım hiç birim kullanmıyor. Cevabı doğru bulmuş. Ama dedim ki 510, evet bu 510 ne peki dedim. Sen AB şirketiyle ilgili bir şeyler söylüyorsun. Gelen gelirle ilgili bir şey söylüyorsun. 510 TL mi? 510 ne diye sordum. O da birim kullanmayı çok <laughs> sevmediğini ifade etti. Evet haklısınız dedi sonrasında zaten. Matematiksel bilgileri doğru kullandırdı ama gerçek hayatta da bağdaştırmış olması benim hoşuma gitti. Şirketle ilgili yazmış olması. Dedim aklına nasıl böyle bir şey geldi şu sayılarla? Sayıların miktarlarının yüksek olduğunu söyledi. Sayıların miktarları yüksek olunca babam muhasebeci dedi. Babam da bu tarz sayıları kullandığı için muhasebede bu tarz sayıları kullanıyor. Yüksek sayılar, çok düşük sayılar değil dedi. O yüzden de aklıma böyle bir soru geldiğini ifade etti. Sonrasında ben bir tablo verdim. Tablo verdikten sonra ürünleri verdim. Hepsinin 1 kilogramlık fiyatlarını, sonrasında bu tabloyu doldurmasını istedim. Tabloyu doğru doldurdu. Ve kasiyere 200 lira verdiğine göre kaç TL para üstü almalı dedim. Bütün tablonun hepsini doldurdu. Sonrasında toplam miktarı buldu. Cevabı tamamen doğru yaptı. 200'den de 182'yi çıkarttı. 18 lira para üstü alır dedi. Birimleri kullanmış olması hoşuma gitti. Lira para üstü alır demiş olması da. Çünkü TL olarak şunların yanına yazmadı. 25 muz, 16 elma falan yazdı ama yani bunların ne olduğunu yazmadı. Gene birimler yok çocuklarda hiçbir şekilde. Bu şekilde çözdü. Bu da 5. sınıf öğrencisi. Çarpma işlemini uyguladı. Şunu sordum ben. Dedim ki 1 kilogramlık fiyatlarını verdim. Dedim ki neden çarptım peki bu soruda hepsini tek tek dedim. Dedi ki 1 kilogramlıkları vermişsiniz, 3 kilogram soruyorsunuz. 3 tane 14 olduğunu söyledi. Ben bunları tek tek toplamak çok uzun sürerdi dedi. Çarpmayı öğrendik. O yüzden de dedi hepsini tek tek 3 kilogram istiyorsa 3 tane 14'ü çarptım. 2 kilogram istiyorsa 16 ile 2'yi çarptım. Daha kolay işlem yaptığını söyledi. Tebrik ettim bu konuda. Çarpma işlemiyle bağdaştırmış olması hoşuma gitti. Bu soru benim dikkatimi çekti açıkçası. Bu soruyu kendim verdim. Aşağıdaki sayıları kullanarak çözümünde toplama ve çıkarma işleminin yer aldığı bir problem kurun dedim. Şu şekilde bir bağdaştırma çözüp çözemeyeceğini görmek istedim. Ve tebrik ettim. Gerçekten bağdaştırmayı çözdü. Buraya verdiğim sayıları dedi ki baktı burası büyük bir sayı dedi. Burası küçük bir sayı. Burası da büyük bir sayı. Şunların ikisini topladı. Sonrasında bunu elde ettiğini gördü. Ama bunu tamamen mantıksal tahmin yürüterek yaptı.
Sonra şuradan şuraya da bağlantı olduğunu söyledi ve bunu bir trene benzettiğini söyledi bana. Trene benzetip dedi ki bundan sonra yine küçük bir sayı gelmiş, yine daha küçük bir sayı gelmiş. O zaman sanki çıkartılmış gibi oldu dedi ve çıkarttı. Evet doğru dedi. Böyle bir işlem yapılmış. Peki dedim buna uygun bir tane problem yaz dedim. O da Berat Bey'in 6743 lirası vardır. Berat Bey mağazaya girdiğinde 2300 TL liraya bilgisayar almış ve elini diğer cebine atmış. Bu kısım benim dikkatimi çekti. Elini diğer cebine atmış ve o parayla da bilgisayar almış. Geriye kaç... He, doğru, pardon, özür diliyorum, yanlış okudum. 2300 TL lirası varmış. 2234 lirası daha varmış. Elini diğer cebine atıyor ve diğer cebinde de 234 lirası daha çıkıyor ve seviniyor. Bu benim hoşuma gitti. Aklına böyle bir şey nereden geldi dedim. Bilmiyorum, öyle bir şey geldi aklıma dedi. Çünkü insanın parası olunca diğer cebinde daha çok mutlu oluyor dedi. <laughs> Bu da benim dikkatimi çekti. Bu çocuk 5. sınıf. Güzel bir bağlantı kurmuş olması benim hoşuma gitti. O bağlantıyı kuramaz diye düşünmüştüm açıkçası. Ama yanlışlığı şurada oldu. Buradaki soruda önce 6743'ten bunu çıkarttı. 4430 bir şey buldu. Sonrasında toplayıp çıkarttı, bu işlemi yaptı. Dedim ki ben de ama yukarıda dedim önce sen 234'ü topladın. Burada çıkarttın ama dedim. O zaman işlemi hatalı mı yaptım acaba dedi. Ama dedi ben yazdığım soruda dedi 234 lirası daha olursa sevinirse bu parayı eklemem gerektiğini söyledi. Ama dedim yukarıda sen önce bir toplama yaptın sonra çıkartma işlemi yaptın dedi. O zaman dedi yukarıdakiyle bağlantılı yok ama ben sayıları kullanmak istiyorum dedi. Öyle bir cevap verdim. Bu şekilde. Problem çözmeye uygun problemde şu şekilde bir problem verdim. Kendisi yazdı. Yanındaki Ayşe'nin marketten almış olduğu ürünlerin fiyatlarını veriyor. Kutu, çikolatanınki, peynirinki. Buna göre 2 kutu, 1 adet şeker, 3 adet çikolata. Çok basit bir soru gene. Gördüğümüz üzere. Gene bu 8. sınıf öğrencisi açıkçası sistematik bir oluşturma yapmış. Tahmin ederek de fiyatları vermiş. Bana açıkçası soru çok basit geldi. O yüzden de 5. sınıf öğrencisinde gördüğüm şu tablo benim daha çok hoşuma gitti. Yani bu çocuk 5. sınıf öğrencisi 234 lirası diğer cebine atıyor. 234 lirasını buluyor ve hoşuna gidiyor. Ama şu soruya baktığımızda öğrenci çok basit bir tablo veriyor. Tabloda 2 kutu sütü, 3 adet çikolatayı bunu soruyor. Bu da 8. sınıf öğrencisi. Bu şekilde bir problemleri çözdürdüm öğrencilerime.